Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı'nca UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Diyarbakır surlarını gelecek nesillere taşımak amacıyla başlatılan restorasyon çalışmaları devam ediyor. Yerli ve yabancı turistlerin uğrak mekanı olan kentin merkezi konumundaki Dağ Kapı Meydanı'nda yer alan Dağ Kapı'nın 1 ve 2 nolu burçlarında yürütülen restorasyon çalışmaları tamamlandı. Restorasyon çalışmaları kapsamında 1 ve 2 nolu burçların dış cephelerindeki bitki temizliklerini yapan ekipler kumlama çalışmasının ardından derz açma ve aslına uygun dolgu işlemini gerçekleştirdi. Ekiplerce burçlarda ahşap pencere, saç kaplama ve kapı montajını yaparak elektrik tesisatı kablolarını döşendi, iç, dış ve teras katları aydınlatıldı. Mervani Mescidi'nin de asma tavan sökümleri ve sıvalı beşik tonozların raspa işlemini bitiren ekipler, mescidin üst kısmında hidrolik kireç esaslı harç dolgusunu yaparak çelik ve trapez saç montajlarını gerçekleştirdi. Çalışmalar kapsamında mescidin üstünü sağlamlaştırmak amacıyla hasır çelik döşendi, iç kısımlarda derz açmaları yapıldı. Ekipler mescidin iç aydınlatmasını yaparak çalışmalarını tamamladı.